Herkese merhaba arkadaşlar. Biz gündüz hani bir slime yapmıştık. İşte son hali bu. Biraz yapışkan. Mesela böyle olabiliyor. Böyle yapabiliyoruz. Ama üstüne böyle basınca geçiyor. Böyle geçti. Şimdi o kadar uğraştık ki, o kadar zordu ki ben pes ettim, anneme yardım ettim. Annem hiç bitirmedi. Ben şimdi size sesini durdurayım. Bir dakika. Uz- uzak oldu biraz, duymamışsınızdır belki. <laughs>
Duyduk duyduk, sen şey aç ona. Ne açıyordun?
Ay paraşüt.
Heh, paraşüt yap bakalım.
Tamam. Bir dakika. Elimden şunu dökülsün. Çık. Paraşütümüz geliyor şimdi.
Bakalım yapabilecek mi Dila?
Olmadı. Bir daha deneyelim.